Burası işin komik kısmı. Niye? Çünkü e, haliyle ticareti kurmak için birileriyle davet ettiniz ve o davet ettiğiniz insan nedense sizin için inanılmaz önemli oluyor. Ve bir anda farkında olmadan şöyle bir duruma düşüyorsunuz. Ben genel müdürlükte devamlı, o bizim Mado var, Şahin Gurme var, orada devamlı görüyorum. Bir kişinin misafir geliyor. Normalde kırk yıllık arkadaşı. Normalde nasıl olur? Bir arkadaşınızı çağırdığınız zaman çay içmeye, arkadaşla öpüşürsünüz. Ne haber abi, iyi senden ne haber, oturursunuz, konuşmaya başlarsınız. Oysa ki konu iş olduğu için şöyle bir şeyler yapıyor insanlar. Arkadaşı geliyor, o ne haber diyor, sarılıyor falan. Sonra geçiyor, yok sen oraya oturma diyor. Garson diyor, gel hemen gel bilmem ne. Falan bir anda bir ilgi alaka. Bir oturuyorum, beni çağırıyorlar masaya, bir geliyorum. Adam şöyle olmuş, diyor ki benden borç mu isteyecekler acaba, ne yapacaklar? Şimdi haliyle onun üzerine bir bina inşa etmemiz isteniyor. Temel yok ki. Adam onda kapadı. Kalenin kapıları kapalı. İstediğini altın götürün. Bu der ki metaldir, sarıya boyadınız bunu. Yani çünkü işe yanlış başlıyoruz. İlk karşılama o kadar önemli ki. Doğal olun, tek isteğimiz bu. Bakın çoğu insan gruplarınızda ve organizasyonunuzda göreceksiniz. Yani belki kendinizi hemen gözleyemeyebilirsiniz ama gruplarınızdaki insanları göreceksiniz. Doğallıktan çıkıyorlar. Bir anda böyle eli ayağı titriyor, bir heyecanlı. Ya doğal olun. Sadece doğal olup e, bir şekilde o insanları e, korkutmayın. Yani tek istediğimiz bu. İlk karşılamada yapmanız gereken şey doğal olmak.
Şimdi normalde bir arkadaşınızı çağırdığınızda ne yaparsınız? Biriyle buluşursun. Oturursun rahat rahat, güzel güzel sohbet, keyifler nasıl falan. Kayani distribütör siz o kişi geldi ya. Ceylan görmüş aslan. Bir an önce saldırmam lazım. Konuyu nasıl Kayani'ye getireceğim? Bir durun ya abi, bismillah. Bir durun hakikaten yani bir adam gelmiş. Ya bir anda kendimizden çıkmaya başlıyoruz. Bakın o kadar güzel ki o Moda'da, Şahin Gurme'de, Kayani'de izliyorum. Daha gelir gelmez insanların tavırları. Bazen ne olur kendinizi kameraya alın. Şu an gülüyorsunuz da siz de öylesiniz. Arkadaşlarınızı, ekip arkadaşlarınızı inceleyin. Hakikaten ne sahneler var. Ya eskiden ben bununla bir arkadaştım ve eskiden güzel sohbet ederdim. Kayani distribütör olunca psikopata bağlamayın. Tamam kırığız, kabul ediyorum. Ama bir yine aynı insanlığımızı yapalım, bir sohbetimizi edelim, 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 geçeriz. Bir an önce geçmeyin, ne olur. Aynen öyle dediğim. Eskiden nasılsanız aynı doğallıkla bir yapın. Bir de çok sevdiğim bir söz vardır. Der ki, we don't listen to understand, we listen to reply. Ne yazık ki çok kötü bir huyumuz var. Anlamak için dinlemeyiz. Cevaplandırmak için dinleriz. Bakın masada otururken halinize bir kendinize ve etrafınıza bakın. Karşı taraf konuşur, öne doğru eğilmişizdir. Göz bir tarafa bakar, artık dinlemiyor. Sus da ben cevap vereyim. Bak susun, cevabını yapıştıracağım şimdi. Ne olur sonuna kadar dinleyin. Anlamak için dinleyin. Lütfen. Her şeyin başı bu gerçekten. Anlamak, bir empati kurmak.